Selamünaleyküm. Hakan Usta kolay gelsin.
Aa, teşekkür ederim.
Aracımda sıkıntılar vardı, bırakmıştım.
Tamam oğlum.
Bazı problemlerini gidermek için. Şimdi tekrar geldim.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Gerekli neler varmış, neler yapıldı? Araçta tekleme vardı.
Arabanın dereceli eksantrik takmışsınız. Yani senden önce mi takmışsın bilmiyorum. Ne zaman bu dereceli eksantriklerle bu araba takmayın. Yani
Benden önce olabilir. Aracı çünkü aldık.
abi bak, dereceli eksantrik Temo 30'un eksantriğini takıyorlar. Yani biz bunu ustalarımız yapardı. Yani hep hikaye. Dereceli eksantrik su motoru gibi çalışır. Ondan sonra kardeşine söyleyeyim, trigeri yoruyor. Dereceli eksantrik ağır.
Evet.
Bir de kendi eksantriğini teraziye koy bakayım. Tamam, doğru sibobu tutmaz. Bir şey var geldiği zaman şak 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 su motoru gibi çalışıyor. Bak arabaya bak, gel.
Motora külfetli geliyor tabii. Ağır geliyor.
Gel abicim, nasıl çalışıyor?
Maşallah saat gibi olmuş. Önceden tekliyordu.
Tamam mı? Araba bu.
Yokuşlarda çekişte bayağı zayıftı.
Abi şimdi arabanın gazına basamazsın. Zaten bu araç basıyor, bu araba da 200'ü rahat basar. Dereceli eksantrikte hikaye.
Ya zaten normalde de çıkar, o hızı alır değil mi normalde araç?
Abi köydeki su motoru çalışıyor ya. Bak bak bak, aynı öyle.
Evet. Aynen par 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 çalış.
Bak biraz önce bir araç geldi, sen yoktun. Kardeşin gördü. Adamlar su, düz motor. Arabanı mahvetmişler. Antalya'dan yapmışlar. Nerede yapmışlar? Arabanın platini yapmışlar. Bir de trigger oynama yapmışlar. Düzelttim gönderdim.
Ya her yerde bir oynama oluyor dediğin gibi de ehli usta bulmak zor oluyor biraz.
Araba tamam. Araba tamam. Bir sorun. Bir yazsın.
Eline sağlık.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Ben öbür taraftan da bir bakalım.
Tamam.
Sibop ayarları falan da tamam.
Hepsi yapıldı.
Maşallah pırıl pırıl olmuş motor.
Şimdi eksantrik mili yani Selex Tepra motor olarak geçiyor.
Hı hı.
Bunlar da eksantrik mili, dereceli eksantrikler hep hikaye.
Evet.
Hep numara. TM30'u takıyorlar. Eski TM30'lar vardı bir zamanlar. Şimdi Sefaköy hurdalıkta yatıyor. Bunun en iyi eksantrikliği kendi orijinali.
Hmm. Kendi orijinali aynen.
Kendi orijinali çıkması nasıl yansın bunu takacaksın. Devam etmedi kardeşim. Tabii. Araba orada.
Randıman alacaksın, saat gibi motor olacak.
Ya şimdi kardeşim araba rolantide bak ne güzel çalışıyor.
Aynen evet.
Yani lak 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 lak.
Yani
Yani 9 ay 8 9 aylık para olsa doğurur araba ya.
ya rampalarda falan çok sıkıntı yaşıyordum yeri geldiğinde.
Abi.
Elinize kolunuza sağlık usta.
Şimdi araba.